Yaşadığın en ilginç buluşma neydi? Bir gün Instagram'dan bana mesaj atan bir kızla buluşmayı kabul ettim. Normalde bu beni korkuturdu ama çok güzel olduğu için kabul ettim. Birlikte yürüyüşe çıktık. Gideceğimiz kafeye vardığımızda profilini tekrar kontrol ettim. Fotoğraflarından bile daha güzel görünüyordu. Çok arkadaş canlısıydı ve benimle ilgileniyor gibiydi. Şanslı olduğumu düşündüm ama beş dakika sonra bana ev arkadaşım olup olmadığını sordu. Ona ev arkadaşımın fotoğrafını gösterince arkadaşımı tanıdı ve hemen ondan bahsetmeye başladı. Ailesi, işi, her şeyi hakkında bilgi sahibiydi. Ona sevgilisi olduğunu söylediğimde iyice sinirlendi. Konuyu değiştirmeye çalıştım ama olmadı. İki saat boyunca sadece onu sordu. Garip hissettim ve artık eve gitmek istiyordum. Tam vedalaşırken "Harika vakit geçirdim, evine gidelim mi?" dedi. Çok rahatsız oldum ve bir bahane uydurup ayrıldım. Sonra ev arkadaşıma bu kızı sordum. Fotoğrafını gösterir göstermez panikledi ve polisi aramamız gerektiğini söyledi. Polis geldiğinde bahçemizi kontrol etti. O kız bahçemizden gizlice arkadaşımı izliyormuş. Meğer yıllardır onu takip ediyormuş ve daha önce saldırmaya bile çalışmış. Arkadaşımın ona karşı bir uzaklaştırma kararı bile varmış.